Bir gün bizden bir iki yaş büyük e, birisine dedim ki biz dua etmeye gidiyoruz, sen de gelir misin dedim. O da dedi yok ben gelmem ama böyle senin gibi düşünen, Allah peygamber e, düşünen bir yere beni götürdüler dedi. Ben bir daha gitmedim ya, işte seni onlarla tanıştırayım istiyorsan dedi. Ben hemen demek öyle insanlar varmış deyip hazırlandım, gittik. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin zamanından kalma, gelme, Halis Kalfaoğlu'na ait bahçeler içerisinde bir, o günkü adıyla medrese, dershane. Oraya götürdü beni. Ziraat şeyi mühendisi herhalde bir abi vardı. Ee, Üstad Bediüzzaman'ın vefatından sonra, yani bin dokuz yüz altmışlarda Isparta'da diğer nur talebelerini de tevkif etmişler. Yani kaç kişilerdi ben bilmiyorum, araştırılsa şeyde bulunur. O nur talebeleri yeni çıkıyorlardı şeyden, hapisten. Ben o zaman Risale-i Nur'u tanıdım. Bizim elimize iki kişiydik. E, oraya gittiğimizde Tabiat Risalesi ve e, İhlas Risalesi verdi. Küçük baskı. Biz hemen yolda onu eve varmadan okuduk, bitirdik. Şeyle, şevkle ve çok sevdik, sevindik demek bizim gibi inanan, düşünen böyle bir Bediüzzaman da varmış filan dedik o şeyle ve devam ettik o medreseye. O eski nur talebelerini şey yaparken efendim tek tek işte hapisten çıkanları ziyaret ediyoruz. Bazen onlar hapisten çıkmış medreseye geliyorlar. Onları tanıyoruz. Ispartalı ve Isparta'nın yakın köylerinden eski abiler. Sonra onlardan birisi beni Hüsrev Efendi'ye götürdü. Ee, o da hapisten çıkmış, kimse ziyaretine gitmiyor. Ee, zaten bunların hepsi e, tehlikeli insanlar görülmüş ya toplumda, e, bir şey var. Görüşme, konuşma e, korkusu var. Hatta Hüsrev Efendi demişti ki e, Benim pazar harcımı Savköy'ünden Hasan Çavuş rahmetullahi aleyh doksan üç yaşında filan vefat etti. Bu Hasan Çavuş dedi, pazar harcım benim görüyor, Sav'dan geliyor, e, ihtiyaçlarımı o alıveriyor pazardan. E, ondan önce veya o zamanlar, yani bin dokuz yüz altmış şeyi bu, civarı altmış, altmış bir filan. Birisi dedi kapımı çaldı, ben açmamla beraber kapıyı tuttu, içeriye bir mendil, mısır doldurulmuş, bağlanmış bir mendil. Büyük mendiller olurdu bu eskiden. Onlardan birini dedi içeri uzattı. Ben aldım yine kapıyı açmak istedim, bırakmadı. Sonra bıraktı, koştu, arkadan gördüm, kim olduğunu bilemedim. Bunun sebebi, yani birisi bana mısır göndermiş, bana bir iyilik ediyor ama kim olduğunu bana göstermek istemiyor. Çünkü sana mısırı kim getirdi? Kimidi o senin evine gelen? Onu da şey yapıyorlar. Sorguya tabi tutuyorlar. Bugünlerdeki şeyler gibi. Zalim bir iyilik yapılacak olsa bir mazlumun evine, herkesi şeye çekiyorlar. Onun gibi ben dedi yani şey yapamadım, göremedim. Risale-i Nur'u yazdığında da e, bağışlayın, e, eski evlerde e, ebeveyn banyoları olurdu. Duvarın içinde. O duvarın içindeki banyoya masa koymuş. Basit bir masa, küçük. Oraya bir gaz lambası koymuş Hüsrev Efendi. Orada mürekkebi kalemi var. Risale-i Nur'ları orada yazıp çoğaltıyor. Dışarıdan polis şeye baktığında pencereden içeriye kimseyi göremiyor. Hüsrev Efendi'nin ne yaptığı meçhul yani. Öyle bunu söylemem de sıkıntılı zamanlar yani. Ve Hüsrev Efendi o yazdığı Risale'yi küçük mektup da olsa, bir tane mektup da olsa o banyonun dışarıya suyu akar ya, bahçeye vesaireye bir şey olur. Oluk olur. Galvanizden. O oluktan, o oluğun içine şey yapıyor. Nasıl olsa banyo olarak kullanılmıyor orası. Dürüp, dürüyor, oraya sokuyor. Sabah namazından önce yahu sabah namazı vaktinde camiye gidiyor olan bir nur talebesi de o evin önünden geçerken hemen şeye elini sokuyor. Borunun içine kağıdı aldığı gibi cebine saklıyor. Öyle şeye insanlar birbirlerine risale e, ulaştırabiliyorlar, götürebiliyorlar. İşte ben de aşağı yukarı, yani öyle değilse de ona yakın e, durumların yaşadığı bir zamanda tanımış oldum. Yine Hüsrev abiye gelip giden yoktu. Benim rahmetli bir arkadaşım vardı. Aynı gün, aynı saat doğmuşuz. E, Hilmi adında. Allah mekanını cennet etsin. O arkadaşla beraber giderdik. Hüsrev abi e, şey yaptı bizi. E, pazar harcını biz şey yapmaya başladık. Hüsrev Efendi e, bizi iki hafta kadar kabul etti. Bize kimseyi kabul etmez demişlerdi. O kabulden sonra e, iki ay sonra tekrar gittik. Dedi ki, iki aydır sizi her gün bekliyor, bekledim dedi. Niye gelmediniz dedi. Biz ortaokul ikiye herhalde gidiyorduk. Yani bir değilse iki. Biz sevindik, bizi beklemiş, kabul ediyor diye. Her gün gittik. İki hafta sonra bizi karşısına aldı, şöyle dedi. Bakın, bu geldiğiniz iki hafta boyunca beni dinlediniz. Kendiniz için fayda görüyorsanız her zaman gelebilirsiniz. Kapım açık. Ama benim dediğim gibi çalışacaksınız. Eğer benim dediğim gibi çalışmayacaksanız, çalışmazsanız beni meşgul etmeyin dedi. Benim hem manevi zevklerimden hem hizmetimden vakit şey yapmayın, almayın. E biz, bizim için can şey, yani can feda diyeyim, kelime şey yapamadım. Öyle sevinçle kabul ettik.
Bize bir gerçekten e, bir öğretmen gibi şey yaptı. Bir yıl e, çok ciddi bir şeye tuttu, eğitime tabi tuttu. Çok istifade ettik. Risale-i Nur'u yerine göre ezberletti bazı yerleri, bazı risaleleri. Ee, sonra lügate bakmayı öğretti. Arapça, Farsça elinde beş tane lügat vardı, büyük lügatlerden. Lügat-ı Osmani, Lügat-ı Ahteri, büyük Osmanlı lügatleri vardı. Onlardan birkaç kişinin eline verirdi. İşte sonra sonra Erdoğan abi de katıldı. Erdoğan abiye de e, Risale-i Nur'dan çıkardığımız kelimeleri e, oradan buldururdu. Şimdi bunun faydası şu oldu hocam. Eğer bize sadece o kelimeleri karşılığını yazı verseydi, biz lügate bakma, lügati bile bilmeyecektik. Lügate bakmaya hiç alışkanlık kazanmayacaktık. Bize bin kadar kelime şey yaptı zaman içerisinde. Biz okuduğumuz, ezberlediğimiz yerden kelimeleri çıkarıyoruz Arapça, Farsça, Risale-i Nur'dan. Onları bize yazdırıyor. Sen oku, sen oku. Ahteri ne demiş, işte Lügat-ı Osmani ne demiş. Sonra bin kelimeden sonra dedi ki, ben daha fazlasını size yazdırmayacağım çünkü daha fazlasını herkes şey yapmaz, istifade edemez, ezberlemek istemez. Gerisini siz kendiniz şey yapın, devam edin, yazın. Ben zannediyorum iki bin, iki bin beş yüz kelimeye çıkardım şeyimi. Daha sonra baktım ki ben Arapçayı da anlayacak gibi şeyim var. Epey kelimem var. Ve Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden şeye başladım. Ee, okuyup işte kelimelerini çıkarıp ezberlemeye devam ettim. Ve hakikaten Buhari'nin iki cildindeki hadisleri böyle bir kısmını tamamen ezberledim, bir kısmını da ezber olarak kelimelerini bilirim yani. O sırf kelime değil de işte o da bir Allah'ın inayeti şeyle öğrenirdim. Cümlecik tarzında.
Yani e, süt şudur, su şudur değil de o su, su ve sütün geçtiği şeyle, cümle veya cümlecik ile beraber ezberlerdim hadisleri. Ben e, bin dokuz yüz altmış dörtte hocam bizi hapse aldılar. Ben mahallemde işte lise ikide, şey orta iki veya orta üçteyim. Çocuklara ben de Kur'an öğretme, Osmanlıca öğretme, Risale-i Nur okutma şeyi var içimde, arzusu. Bir komşumuza dedim, durumları iyidir onların. Ee, sen böyle bir şey ev tutsak, kiralasak parasını verir misin, kirasını dedim, veririm dedi. Yani Kur'an okuyacak çocuklar filan dedim. O zamanın muhtar amcaya dedim, Allah rahmet eylesin, hepsi gittiler tabii. Ee, böyle böyle bir yer tuttum ama e, halı yok, kilim yok, bir şey yok. Bu çocuklar nerede oturacak? O da dedi camiye gidelim. Ee, imam şey yapar. Caminin fazladan halısı, kilimi var. E, onlardan versin dedi. İmam efendi de dedi çıkın yukarıya, orada dolu dedi, yani istediğinizi alın. E, biz de aldık geldik. O dershanemizi tefriş ettik. kırk elli kadar çocuk geliyordu hocam her gün. Ben orada hem Kur'an hem Osmanlıca. Osmanlıca öğretmek Kur'an'dan kolaydır. Türkçe ya. Sadece A okutmak için elif koyuyorsun, U okutmak için vav koyuyorsun. Yani hareke yerine. Ondan Kur'an'a geçmek çok kolay oluyor. İkisini yani beraber öğretmeli aslında. Osmanlıca ve şey Kur'an. Böyle şey yapıyorum. Çok çocuk arkadaşımız oldu. Ben de zaten orta ikide, orta üçteyim. Efendim çocuklar da öyle. Bizim şeyimizi bastılar. Polis <laughs> geldi. Ee, bizi götürdü kırk elli kişi. Efendim bir kara tahtamız vardı. Onu da bize yüklediler. Ee, çarşıya, karakola kadar taşıdık. Bir tane risale, Osmanlıca el yazısı. Ondan sonra duvarda asılı bir bez görmüşler. Onu da almışlar. Ee, sarık olabilir diye.
İşte bizi mahkemeye verdiler. O çocukları şahit yazdılar. E, beni şey yazdılar. Suçlu veya elebaşı yazdılar. Beni hapsettiler. E, dört buçuk ay sonra e, hapisten çıktık. Dört buçuk ay az bir zaman. Hele şimdiki zulümler e, düşünülürse. Benim ile beraber hapse aldıkları bir arkadaşım e, şeyin İsmet İnönü'nün tanıdığı bir adamın şeyiymiş, oğluymuş. Efendim yani C H P'nin önde gelenlerinden bir ismin oğluymuş. O bizi çıkarttı. O çıkartınca Ankara'ya gidip müdahale ettirince mahkemeye, yani ben de erken çıkmış oldum. Yoksa başkalarını da almışlardı filan, onlar geç çıktılar. Yani altı ay, sekiz ay, bir yıl kadar böyle kaldılar.